Everest Dağı, sekiz virgül sekiz yüz kırk sekiz metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek zirvesi. Her yıl binlerce dağcı, bu zorlu tırmanışı gerçekleştirmek için buraya akın ediyor. Ancak Everest, sadece yükseklik değil, aynı zamanda tehlikelerle dolu bir macera. Hava koşulları aniden değişebilir, oksijen seviyesi düşer ve bu da hayati riskler taşır. Dağcılar, tırmanış sırasında iyi ölüm bölgesi E olarak adlandırılan sekiz virgül sıfır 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 metreden yukarıda, vücutlarının sınırlarını zorlamak zorunda kalıyor. Everest, hem güzelliği hem de zorluğu ile insanları kendine çekiyor. Ama unutmayın, bu dağ saygı ve hazırlık gerektiriyor.